Evet değerli dostlar, selamun aleyküm. Hepinize bol kazançlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz T U S D T, T U S D arkadaşlar. Ee, analizini on iki yirmi dört geçe sinyaller geldiğinde yaptık. yirmi üç elli iki önündeki direnç, orayı kırarsa üzerinde kalan yükselişe geçmek isteyebilir. Evet, gelelim. Ne olmuş? Evet, kırıyor arkadaşlar. yirmi beşe kadar gidiyor ve kar veriyor. Ne yazmışız? Sinyal geldi mi? Geldi. Grafik çizdik, size bildirdim mi? Bildirdim. Kırdı mı direnci? Kırdı. U S D T verdi mi? Verdi. Bereketli olsun. Eko'da her gün U S D T var. E, T U S tahtası hattında hemen hakkında otuzda yüklü shortlar olduğunu, yirmi beşte yüklü shortlar olduğunda ve yüklü longların da, e, yirmi iki ile yirmi dört arasında beklediğini, on dokuzda da yüklü longların olduğundan bahsediyoruz arkadaşlara. Ve önümüzü görmek için yirmi beş K'da çok yüklü, yirmi beşte çok yüklü short var, yirmi dokuzda çok yüklü short var, yirmi dokuz doksan üçte çok yüklü short var diyerek arkadaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Şu anda arkadaşlarımız tabii ki vadeli işlem yaptıkları için üç x, beş x, on x, yirmi x, X'li olduğu için hemen yüksek miktarda kâra ulaşabiliyorlar. Şimdi gelelim T U S T'u biz nasıl fark etmişiz? Basalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen gelelim bugünkü T U S D bize ne demiş? Hemen bakalım. Evet, T U S D long almaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz gün içinde long sinyallerini almaya başladı. Biz de hemen o analizde on iki elli dört civarındaydı. Bu longlardan sonra çizdik tabii ki. Gördünüz. Şimdi seriye bağlı iki milyon, üç milyon. Arada bir tane küçük bir short. Sonra dört milyon long. Tekrar bir short. Evet. Long, long ve yedi milyon long ve direnç kırılıyor. Bize kar veriyor arkadaşlar. Sistem çok basit. Elimizde sinyaller ve, ee, ayrıca grafik olayı hemen bir bakın beş x'te yüzde yirmi beş kar etmiş arkadaşımız. Bakın on beş x'te yüzde kırk dört, yirmi iki dolar, otuz bir dolar. Artık herkes bütçesine göre on, yüzde on beş yapmış on x'li arkadaşımız. Bakın yüzde otuz beş yapmış yirmi x'te bir arkadaşımız. yirmi iki maliyetli, yirmi dörtte erken kapanmamış olsam zengindim diyor kendisi. beş x. Yani böyle bizde arkadaşlar. Her gün grubumuzu sıkı takip eden dolara uzanır ve sömürür. Siz de gelin, siz de sömürün arkadaşlar. Bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.